Şişt. Ne yapıyorsun lan burada?
Bir şey yapmıyorum abi.
Kaskını çıkar, kaskını.
Niye?
Kaskını çıkar lan, sesin duyulmuyor oğlum. Polis oğlum, polis. Çıkar lan şu kaskını. Ne yapıyorsun burada?
Bir şey yapmıyorum abi. Kız arkadaşımı bekliyorum.
Şu kimliğini ver bak.
Ben bir şey yapmadım ki abi.
Çıkar lan kimliğini.
Buyur abi.
Alo Devrem. Bir GBT sorduracağım. İsim Yılmaz, soy isim Şahan. 487, 768, 123, 813. Vay. Oo, oh, oh, oh. Anladım Devrem, anladım.
Hangisini beğendin?
Yok be abi. Yattım çıktım ben. Arkadaş kurbanı oldum ya. Aklım başıma geldi.
Kız arkadaşın biliyor mu araba patlattığını?
Bilmiyor abi.
Akıllı ol.
Aa.
Ebru?
Cem?
Aslı nasıl, iyi mi?
Buraya kadar gelmene gerek yoktu ki. Galiba tartışmışlar. Ben hastaneye çok geç kaldım.
Görüşürüz.
Abi bir sıkıntı mı var?
Siz hayırdır?
Ferhat abi.
Ne olmuş?
Bilmiyorum, bir sıkıntı var.
Allah Allah. Neyse öğreniriz.
Ne olmuş ya?
Yok bir şey Gülsüm. Gel.
Ne oldu o iş?
Merak etme dayı. Cevval bir çocuk. İşi kökünden çözecek. Hatta birazdan haberi gelirse şaşırma.
Cüneyt. Özgüvenle hadsizlik arasında çok ince bir çizgi vardır. Kendine aşırı güvenli haller beni hep şüphelendirir.
Dayı rahat ol ya. O iş bende. Çocuk kökten çözecek diyorum. Akşama kalmaz alırsın gelininin haberini.
Cüneyt.
Buyur abi.
Kaybol.
Sabah sabah nereye kayboldun oğlum?
Bitti.
Ne bitti?
Doktor gitti.
Ne demek gitti?
Gitti işte dayı. O kadar.
İyi olmuş. Aslında gerektiğinden fazla uzun sürmüştü zaten. Biz seninle yine omuz omuza, sırt sırta verir, kavgamıza devam ederiz. Bir güzel haber de benden. İdil'le evleniyorum.
Hayrını gör.
Madem işimize geri döndük, kulağıma birkaç gündür can sıkıcı şeyler geliyor. Gireceğimiz maden ihalesiyle ilgili. Birisi bizim çocukları sıkıştırıyormuş. Girmeyin o ihaleye, üzülürsünüz. Girip kazansanız bile çalıştıracak adam bulamazsınız diye aba altından sopa gösteriyormuş.
Kimmiş bu?
Sami Us diye tek.
Bu adresi falan var mı?
Bu Ferhat'ı özledim işte. Proje müdürüne sor. O biliyor yerini.
İyi. Bir gidip görelim şu bakalım.
Yanına Cüneyt'i al.
Yanıma kimi alıp almayacağıma ben karar veririm.
Nasıl istersen.
Şahin'in davasını güdenlerin de hesabı açık kaldı, uyandırayım.
Her kimse Şahin'i mekanında öldüren adama bulaşmak istemiyordur. Haksız da sayılmaz.
Tabii.
Ne oldu, hayırdır?
Söyle teyzemin oğlu.
Dolu musun?
Vallahi duşa girerken hariç her zaman doluyum biliyorsun.
Ne oldu, mevzu ne?
Neden bilmiyorum ama gözüme batıyorsun ha. Bana öyle ağız burun hareketleri yapma lan. Sen de sevmediğim bir şey var Cüneyt ha. Duydun beni? Sen de sevmediğim bir şey var benim. O yüzden kaybol. Dilsize de söyle ayık olsun.
Tamam teyzemin oğlu.
Dayı? Ne oldu?
Ferhat da bir şey demiyor.
Sen Ferhat'ı bırak da şu oğlanın peşine düş. En geç bu gece bu iş bitti diye bir şey duymak istiyorum senden. Yapacak edecek. Caklı cuklu konuşma benimle. Anladığım kadarıyla Ferhat'la Aslı ayrılmışlar. Sanmıyorum ama Aslı bir şey yapabilir. Ben eli silahlı adamlardan korkmam Cüneyt. Kalbi kırılmış kadınlardan korkarım. Al bunları oğlana ver. İşi bitirsin, bir bu kadar daha var.
Müsaadenle dayım.
Annem nerede?
İşe gitti.
Tamam.
İş araba çalmaya gelince cesur, babasının intikamını almaya gelince tırsak. Ne bakıyorsun oğlum? Ne bakıyorsun lan? İki tane sıkıp toplayamadın mı lan? He? İki tane sıkıp gazlayamadın mı?
Nerede olduğunu biliyorum. Arkadaşına gitti.
Ebru.
Yarın sabaha karşı hallederim ben. Bitiririm işini.
Girebileceğim mi lan eve?
Benim açamadığım kapı yoktur biliyorsun.
Sen o kapıyı aç. Ben sana daha ne kapılar açarım.
Al şunu. Bu gece bu işi bitiriyorsun. Tamam mı? İş bitince tamamını alacaksın. Ananı bacını kurtar. Baban için bir iyilik yap. Öyle teyip çalmakla ömür geçmez oğlum.
Söyle.
Dayı oğlan bu akşam işi bitirecek. Parayı verdim.
İşi bitiremezse ya da bitirdikten sonra yakalanacak olursa oğlanı vur. Ele geçerse seni okur. Ben de o zaman senin beynine zevkle bir kurşun sıkarım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.